Nidayi Hocam merhabalar.
Merhaba.
Gülüş tasarımı yaptırmak istiyorum. Beni nasıl bir süreç bekliyor?
Gülüş tasarımı yaptıracaksan eğer kesinlikle kafanda soru işareti kalmaması gerekiyor. Çünkü tamamen bu estetik bir süreç, kozmetik bir süreç. Yeni gülüşün nasıl olacağını biliyor olman lazım. Bu yüzden gülüş tasarım protokolünü biz önceden hazırladığımız 3D printer'dan çıkardığımız plastik mock-up'lar ve modeller var. Bunları sana gösteriyoruz. Gerekirse ağzında plastik olarak hazırlayarak aynada görmeni sağlıyoruz. Bu niye sağlıyor? Sen dişinin daha büyük olursa nasıl olacak? Dişin daha uzun olursa nasıl olacak? Bunları aynada bakarak hem de hissederek, dudağının ve yanaklarına değdiği için hissederek daha çok emin olabiliyorsun yeni tasarımından. Sen diyorsun ki evet ben bu dişin uzunluğunu beğendim veya ben bu dişin modelini beğenmedim. Şunu bu şekilde düzeltelim diye fikirler veriyorsun. Biz de o sırada bir heykeltıraş gibi ağız içinde şekillendirmeler yaparak senin gülüşünü en beğeneceğin noktaya kadar o tasarımı getirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra okeyleşiyoruz klinikte. Okeyleştikten sonra bu plastikten yaptığımız tasarımı 3 boyutlu olarak cihazla taratıyoruz ve yapacağımız asıl porseleni bu plastikteki planlamayla birebir aynı boyda, aynı hizada yapmaya çalışıyoruz ki porselenlerin üzerine hiçbir işlem yapmadan tüm tedavini bitirebilelim.